Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei'in en yeni akıllı saati Huawei Watch Ultimate'a yakından bakacağız. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere elimde Huawei Watch Ultimate'ın bir metal versiyonu, şöyle göstereyim. Bir de kauçuk kayışlı versiyonu var. Yakından bakacağız. İkisi arasındaki farklar nelerdir? Biliyorsunuz akıllı saatin Rolex'i olarak Huawei bu iki cihazı satışa sundu. Farklılıkları nedir? Diğer piyasadaki saatlerden bunlara bir bakacağız ve ikisinin arasındaki farklara bakacağız. E, detaylı inceleyeceğiz. Videonun sonunda da zaten eğer bir sorunuz olursa yorumlarda sizi beklediğimi iletecektim. Şimdiden söylemiş olayım. Videoyu geçmeden de bu tip videoların devamlı gelmesini istiyorsanız ve bilgi almak istiyorsanız da kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi yakın kameramıza geçelim. Gördüğünüz gibi bir tane metal versiyonu, bir de kauçuk kayışlı versiyonu elimizde mevcut görüyorsunuz Watch Ultimate için. Her şeyden önce görmüş olduğunuz gibi Huawei'in diğer saatlerinden bir farklılık var. O da nedir? Üçüncü tuşlar. Bakın üçüncü yeni bir tuş eklendi. Öncelikle isterseniz hiçbir şey anlatmadan bu tuş nedir ondan bahsedelim. Bu tuş macera modu, yani keşif modu. Şimdi siyahı kenara alıyorum. Maviden bakalım. En son ikisinin arasındaki farka bakacağız. Macera modu, yani keşif modunu devreye sokmama vesile oluyor. Tıklıyorum şimdi bakın. Tıklamadan şunu göstereyim. Normal Huawei akıllı saatler nedir? Ana kadran burada. Tıkladığımda bir menü açılıyor. Menünün içerisinde şu dönen touch sayesinde gezinebilirim. İstediğim uygulamayı da tıklayıp hop erişebilirim. Üçüncü tuş macera modunu açıyor. Tıkladım ve başlat dedim. Macera modu başladı. Yani outdoor spor yaptığınızı, keşif yaptığınızı ve macera yaptığınızı düşünün. Burada bu modu açıyorsunuz. Bakın artık saatin sistemi değişti. Artık buna tıkladığımda o menü açılmaz. Bu da ilk defa Huawei saatlerde Watch Ultimate'da var. Modlama olayı. Daha önceki hiçbir saatte yoktu. Modu değişti. Ne diyor? Ben macera keşif modundayım. Bakın güneş kaçta doğdu bugün, kaçta batacak? Şu an saat kaç? Ne kadar uzaklık? Ortalama hızım ne? Bunları görüyoruz. Şimdi taçı biraz aşağıya çeviriyorum. Diyor ki şu kadar dakikadır e, spor yapıyorsun. Rakımın şu, kalp atışın şu, şu kadar adım attın. Bunların hepsini görüyorsun. Geçtim. E diyor sana pusula da lazım olur. Bakın pusulamız da burada mevcut. İniyorum. E diyor belki el feneri lazım olur size. Barometre lazım olur. Kandaki oksijen lazım olur. Yani o keşifle ilgili her şeyi veriyor size. Gece olduğunu düşündüğünüzde de sadece şu tuşa tekrar basıyorsunuz. Hop bakın gece modu açıldı. Bu da ilk defa Watch Ultimate'da var. Ve burada da insan gözü için en iyi olan siyah üzerine turuncu ışığı görebiliriz. Macera modundan çıkmak için de tekrardan bu tuşa basılı tutuyorum. Bakın macera modundan çıkılıyor. Hop. Bana özetimi, bütün işimin özetini bu şekilde veriyor. Sağlık uygulamasından da detaylarını görebiliyorsun. Öncelikle bu cihaz hem Android hem de iOS'a uyumlu bir cihaz. Nasıl bağlandığını da daha önce anlatmıştım. Şuradaki videodan gidip izleyebilirsiniz. Cihazın özelliklerini anlatmaya başlayalım. Önce bir tasarımdan bahsedeceğim. Bakın siyah ve Mavi olan versiyonumuzu yan yana getirelim. Şimdi bu genelde erkek modelleri Huawei için bugüne kadar bir kırk üç inçti. Watch Ultimate'lar bir buçuk inç. Burada da kadranın büyüdüğünü görüyorsunuz. Bu dizayn olarak birinci farklılığımız. Renklerin isimlerinden bahsedelim. Renklerin isimlerinden bahsetmek istersek de bu şekilde bir okyanus mavisi, bir de siyah, keşif siyahı olmak üzere iki renk mevcut. Devam ediyorum. Şimdi malzemeden bahsedeceğim. E, zirkonyum alaşımlı sıvı metal. Yani gerçekten böyle Zenith ya da Omega ya da üst düzey Rolex'lerde kullanılan bir malzeme. Bu malzeme gövdesi. Yani zirkonyum alaşımlı sıvı metal. Bu da bu cihazı gerçekten premium yapan özelliklerden bir tanesi. Bu bir. İkincisi kordonu titanyumdur. G T üç Pro ile kordonun rengi farklı ama ikisinin de kordonu titanyumdur. Şu kısım, şu an görmüş olduğunuz şu çerçeve, siyahta da şu kısım seramik. Şu taçlar e, seramik. Bu üründeki kauçuk kayış alelade bir kauçuk kayış mı? Tabii ki hayır. Bu da H N B R kauçuk kayış denen hidrojen nitril kauçuk kayış. Yine premium cihazların kauçuk kayışlı versiyonlarını kullanıyor. Bakın şu şekilde esnek bir kauçuk kayış. Alerji yapmıyor, yağlanma yapmıyor ve çok farklı e, ısı değişimlerine karşı dayanıklı bir kayıştır. Ha, şimdi teknik özelliklere gelirken size bir şey göstereceğim. Bakın hoparlör ve mikrofon burada görüyorsunuz. Peki şurada da bir sensörler ve bir delik var görüyorsunuz. Bu delik ne işe yarıyor? Görmüş olduğunuz cihaz aslında bir profesyonel dalgıç saati. Ya da genel olarak piyasadaki bütün saatler beş atmosfer basınca kadar dayanıyor. Ama Watch Ultimate on atmosfer basınca kadar dayanıyor. Bu da ne getiriyor yanında? yüz metreye kadar teknik, serbest, tüplü dalışların hepsini beraberinde bu saatte yapabiliyorsunuz. Buradaki sensörler de suyun sıcaklığını, su basıncını, bulunduğunuz ortamdaki derinliği hepsini buradaki sensörler sayesinde ölçebiliyorsunuz. Ve yine saat görüyorsunuz, arkasında herhangi bir pin yok. Kablosuz olarak şarj oluyor. Herhangi bir, ister kutunun içinden çıkan şarj adaptörüyle, isterseniz herhangi bir şarj dokuyla ya da premium bir telefonunuz varsa telefonu şöyle ters çevirin, üzerine koyun. Saat çatır çatır şarj olacaktır. Devam ediyorum. bir buçuk inç ekrandan bahsettim. G T üç Pro ile şöyle yan yana göstereyim size. Bakın G T üç Pro, G T üç Pro ve Watch Ultimate'ın ekranlarını yan yana görüyorsunuz. Ultimate bir buçuk ince ekranı büyüdü. Cam tabii ki de premium bir saat olduğu için saatin camı da safir cam. Safir camı zaten önemini daha önceki videoda bahsetmiştim. yüzde doksan dokuz çizilmeye karşı koruyucu bir cam. Burada şimdi saatçilere falan gittiğinizde klasik saatlerden bahsediyorum. Normal bir saat işte on bin liraysa safir camlısı on beş bin, on altı bin oluyor. dört bin, beş bin bir fark oluyor. Burada da safir cam gerçekten premium saat için önemli bir detay. Kendine özel şa- saat kadranları zaten var. on dört güne kadar şarj gidiyor. Biliyorsunuz Huawei zaten giyilebilir teknolojide şarj kapasitesiyle ön plana çıkmış bir saat. Geçiyorum.
Bu saate özel şöyle bir şey var. Saati kutunun içinden çıkan orijinal doka koyuyorum, kablosuz bir şekilde şarj ediyorum. altmış dakikada yüzde yüz şarj oluyor. Bu da yeni bir özellik diyebilirim. Yine klasik Huawei'in biliyorsunuz gelebilir teknolojide şarj konusunda bayağı iyi. on dört gün şarjı gidiyor. Bu on dört günde bu arada bir güç tasarrufu modu falan değil yani. Gayet telefonla konuşma örneklerim, spor yaptığım, telefonla konuştuğum, bildirimleri aldığım dünyada on dört gün gidiyor. Çok çok yoğun kullanımda işte her gün yüzdüm, her gün başka sporlar yaptım. Devam telefonla konuştum. Maksimum on bir, on güne düşürebilirsiniz. Bu da rakiplerden ayrılan gerçekten çok büyük bir fark. İçerisinde dahili G P S var. İçerisindeki dahili G P S de telefondan bağımsız bu arada. Telefonu evde bıraktığınızı düşünün. Doğaya spor yapmaya gidiyorsunuz. Az önce gösterdiğim keşif modu da olabilir ya da X bir mod da olabilir ya da X bir spor da olabilir. Yapıyorsunuz. Sizi bu şekilde mesela bisiklet kullandığınızı düşünün. G P S'ten böyle takip ediyor sizi. Bütün haritada nereye gitmişsiniz takip ediyor ve geri telefona geldiğinizde bütün bilgileri telefona aktarıyor. Orada da harita üzerinde bir sporunuzun detayını görmüş oluyorsunuz. Sağlık kısmı içinde kandaki oksijen, E K G ölçümü, arter sertliği ölçümü, yedi yirmi dört nabız, stres analizi, kadınlar için döngü takibi, her şey saatin içerisinde mevcut. yüzden fazla spor modunu destekliyor. Aynı zamanda on sekiz tane de profesyonel spor tipini destekliyor. Mesela diyelim ki bir sporcu saatiniz var ve Strava gibi ya da Komoot gibi üçüncü parti sporcu uygulamada datanız var. Hiç önemli değil. Huawei Sağlık'la eşleştirdiğinizde Huawei Sağlık'ın içerisinde veri paylaşımından girin. Orada üçüncü parti uygulamayla eşleştir diyorsunuz. Strava ile kendi oradaki account'unuzu eşleştiriyorsunuz. Geçmişteki bilgileriniz de geliyor. Bu saatte yaptığınız her şeyde Strava'ya ya da Komoot gibi ya da Runtastic gibi sporcuların kullandığı üçüncü parti uygulamalara datalar aktarılıyor. Bu konuda da Huawei burada tam destek sağlıyor. Şimdi az önce üçüncü tuşa bastım, keşif modu dedim. Bir de dalış modu var. Onu da göstereyim size. Yakın kameraya geçelim tekrardan. Geliyorum menüde. Bakın şurada dalış var. Bu da yeni Watch Ultimate'e özel. Geliyorum. Nasıl bir dalış yapacağım? Bakın burada eğlence dalış, serbest dalış, teknik dalış, tüplü dalış, dalış araçları. Serbest dalış diyelim. Serbest dalış tıklıyorum. Tamam diyorum ve baş tıkladım. Başladı. Artık bakın saat yine modlandı. Dalış modunu aldık. Telefon artık modlandı. Bakın tıklıyorum. Bir şey olmuyor. Menüye gitmiyor. Şimdi aşağıya doğru geldim. Bakın navigasyon yönünü kilitlemek için tıklayınız diyor. Artık şu anda yine bakın burada bir pusulamız geldi. Ne kadar derinlikteyim, ne kadar maksimum derinliğimi ayarlayabiliyorum. Dışarıdaki sıcaklığı görüyorum buradan. O sensörler de sayesinde, şuradaki sensörler sayesinde sıcaklığı görüyorum. Derinliğimi görüyorum. Yönümü, kuzeyimi, batımı görüyorum buradan. Bakın kuzey, güney, batı, doğu hepsini görebiliyorum. Burada ne kadardır işin içinde, dalış sürem ne kadar, hepsini buradan görebiliyorum. Derinliğim nedir? Böyle bana sayfalar veriyor. Suyun altında dokunmatik çalışmayacağı için bakın şu an dokunmatiği yok. Tuşlar sayesinde bu işlemleri yapıyorum. Basılı tutarsam da işim bitti. Basılı tutarsam da bakın şu an dalış bitiyor.
Şuraya tıklayıp dalışı bitirdim. Şimdi dalmak için dalgıçların kıyafetlerinin üzerine takıyorlar bu saatleri ve onun için geniş bir saat lazım ve gördüğünüz geniş bir kordon lazım. Gördüğünüz üzere şu kordon özel bir kordondur. Bu kordon iki kutudan da çıkıyor. Yani hem siyahının hem beyazının içerisinden ekstra olarak şöyle uzun bir kordon çıkıyor. Bu bir. Siyahın içinden bu kordonun haricinde ekstra bir de siyah kordon çıkıyor. Bu kadar. Mavi versiyonun içerisinden uzun kordon çıkıyor dalış için. Bir de ekstra eğer kullanıcı bu şekilde nitrille de kullanmak isterse diye hidrojen nitril bu şekilde kauçuk kayışta çıkıyor. Ekstra günlük kullanım için bir kayış mevcut. Hem metal hem plastik içinden çıkıyor. Yani metal zaten takılı. Bu da ekstra bir bilgi olsun diye size söylemek istedim. Biraz da yakından ikisinin arasındaki farkları göstereyim size. Ve kolda nasıl durduğunu göstereceğim. Bakın ikisinin arasındaki farklar bu şekilde. Dediğim gibi metal olanın içerisinden bu şekilde kauçuk kayış da çıkıyor. Mavi bir kayış çıkıyor. Yapısını, tarzını yakından göstereyim size. Gerçekten çok premium bir ürün. Ve ben buradayım diye gerçekten bağırıyor. Yani bunu takım elbisenin yanında ya da özel günlerde ya da premium yerlerde de giydiğinizi düşünün. Ben buradayım diye cihaz kendisini gerçekten çok belli ediyor. Şöyle kolda duruşunu da yakından da göstereyim. Klasik bir saatmiş gibi görünüyor ama yapabildiklerinin sınırı yok. Gördüğünüz gibi. Bir de diğer siyah versiyonu takalım. Onu da göstereyim size. Onu da şu şekilde kolda görünüşü. Bir buçuk inç olduğu için diğer G T serilerine nazaran bir kuple büyük bir cihazdır. Yani burada büyük kadranlı saat seven insanlar tercih edebilir. Genel olarak Watch Ultimate bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sorunuz varsa yorumlarda sizi bekliyorum. E, elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip videolardan haberdar olmak için abone olmanız yeterlidir benim için. Videoyu beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona G G sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma